Evet, selamlar. Bugün soğuk bir cumartesi günü. Pencereden bir güneş görüp değerlendirip çıkayım derken çıkana kadar etkisini biraz yitirdi tabi. Batmak üzere. Bugün şöyle keyfine bir dolaşırken ilk motorum olan iki yüz elli N K ile ilgili tamamen şahsi kullanıcı deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. İlk motor olarak almak mantıklı mı? Kendisiyle geçirdiğimiz bir buçuk yıl nasıl geçti? Bunlardan bahsedeceğim. Bak bak. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? La havle ya. İlla buradan böyle soldan soldan gideceğiz illa ki oraya sokmayın kafanızı. Bak geldi götüme girdi ya. Şimdi ben motoru Mayıs iki bin yirmi birde aldım. Motoru aldığımda da, e, yaklaşık yedi aydır falan ehliyetim vardı ama motor sürmüyordum. Öyle bir deneyimim yoktu. Çok küçük denemeler dışında sürekli olarak motosiklet nasıl kullanılır, trafikte ne yapmak lazım, nasıl, nelere dikkat ederek kullanmak lazım. E, deneyime dayalı bir fikrim yoktu. Biraz orada sağda durdum ya, hemen oraya girmeye çalışıyor ya. Bak bak. Siktir git hadi. Ne bok yiyorsan ye. Şimdi bu salağın sağına girmek de tehlikeli. Her an ne yapacağı belli olmaz. Şimdi ilk olarak şunu söyleyebilirim. Bu motoru ilk motor olarak almak, bununla tecrübe kazanmak bana çok iyi geldi. Bir kere fiyat performans olarak zaten hala piyasadaki en iyi iki yüz elli C C'lik motosiklet diyebilirim. Sürüş keyifli, bir zorluk çıkartmıyor. Arıza vermedi hiç. Tek tük ufak tefek şeyler dışında. Onlar da geçiciydi. Servise gitmeme öyle gerek kalmadı çoğunda. Bir küçük bir garanti sorunumuz oldu.
O da motosiklet kullanmama engel bir şey değildi. Sadece vites göstergesi yoktu. Asıl elzem olan motosikletin stop etmesine neden olan parçanın değişimi hızlı bir şekilde yapıldı. Ki o süreçte de yine kullanmaya devam ettim motoru. Onun dışında herhangi bir sorun yaşamadım. Acemi olduğum için beni uğraştıracak bir konuma sokmadı. Ağırlık olarak da hafif bir motor. yüz elli kilo olması lazım. O yüzden özellikle ilk başlarda trafikte böyle aralarda, eee, manevra yapmak gereken yerlerde motosikleti rahat bir şekilde kontrol edebildim. Tabii motoru almadan önce inceleme videolarına tabii ki çok baktık. Titreşimiyle ilgili çok fazla yorum vardı. Bu konuda da belki, e, motorun ilk motorum olması benim avantajım oldu. Çünkü zaten titreşimle ilgili kafamda bir ölçüt yoktu. Yani, e, çok iyi bir motordan inip bu motora binmedim. Belki zaten motosiklet kullanan biri olsaydım ve iyi motosikletler kullanan biri olsaydım belki o titreşim sorunu çok fazla gözüme batabilirdi. Ki gerçekten denemek için başka motosikletleri kullandıktan sonra bu motora tekrar binince aradaki farkı tabii ki anlıyorsun ama sonuçta dediğim gibi bir fiyat performans durumu var. Bir de özellik olarak zaten, e, motordan beklenti durumu var. Tek silindir olmasının yarattığı bir titreşim var. O yüzden bu konular beni hiç rahatsız etmedi. Çünkü zaten ben aldığım dönemde yirmi sekiz bin liraydı. Piyasadaki en mantıklı motordu. Aldım. Acemiliğimi atıyorum hala. Böyle kullanmaktan insanı soğutan herhangi bir durum yaşamadım. Buraya girmeyeceğim. Sen geçeceksen geç. Şuradan devam edelim. Motorla ilgili performans olarak, hız olarak zaten böyle uçayım, kaçayım, top speed yapayım bir hevesim zaten yok. Ee, acemi olduğum için de o konuda çok böyle sınırları zorlayacak bir durumum da yok. Tabii ki bazen hızlı olmak gerekebiliyor ya da gerekmese bile otobanda yol müsaitken o anki hissiyata bağlı olarak hızlı gitme durumu olabiliyor. Orada da gayet benim seviyemdeki bir motosiklet sürücüsünü tatmin eden bir durum olduğunu düşünüyorum. yüz on yüz yirmi ile rahat bir şekilde gidilebiliyor. Kendi motorumla değil ama başka bir iki yüz elli N K ile Ankara'ya gittim. İlk uzun yol deneyimim oldu. yüz on yüz yirmi arasında sabit bir şekilde rahat gidebildim. Bu bana bir sorun yaratmadı. Tabii ki yani bir yorgunluk oluyor. Bu bir tur motoru değil. Naked motor. Rüzgarı olduğu gibi alıyorum ama ilk motorda ilk uzun yol deneyimine göre gayet tatmin edici bir e, performanstı. Yakıt tüketimi ile ilgili de ilk başlarda motor daha rodajdayken motorla birlikte tabii ki benim de motosiklet deneyimim henüz rodajındaydı. Çok daha sakin, çok daha dikkatli, motosikletin sınırlarından çok daha uzak kullanıyordum haliyle. E, o yüzden ilk başlarda, e, iki virgül dokuzu bile gördüm yüz kilometrede litre bazında. Onun dışında ortalama üç virgül ikiye oturmuştu ilerleyen zamanlarda. Son zamanlara doğru bir artış var. Bunun sebebinin, e, ne olduğunu çok bilmiyorum. E, on bin bakımı yaklaştı. Şu an sekiz bin yedi yüz kilometrede motor. Belki bir yağ değişimi, bir bakım, e, o konuda fark yaratabilir. Ama benim de motosiklete ve motosiklet sürmeye alıştığım için biraz daha böyle sınırları zorlayarak kullanma durumum olabiliyor bazen. Belki de bu yüzden yakıt tüketimi bir tık artmıştır. Arttı dediğimde üç virgül dörde, üç virgül beşe falan çıktı. Gayet ideal. Motosikleti hem günlük hayatımda hem iş hayatımda kullanıyorum sağa sola gitmek için. E, beni en çok zorlayan noktalardan biri naked olduğu için tabii bu, bu motorla ilgili değil sadece. Eşya koyulacak hiçbir yerinin olmaması. Ama tabii ki diğer naked motorlarda en azından, e, sellenin altında bir disk kilidi koyacak bir yer olabiliyor. Bunda o da yok. Çok çok küçük bir yeri var selenin altında. Bunu da arka koltuğa, arka seleye, e, bir sele çantası alarak gideriyorum. İçinde rahat bir şekilde zincir kilit, disk kilidi, reflektif şerit, e, diğer ufak tefek işte alyan takımı vesaire bulundurmak için yeterli oluyor. Ama tabii, e, bir top case gibi kilitlenebilir bir şey olmadığı için, e, herhangi bir ortamda bırakırken motoru çok fazla içim rahat olmuyor. E, top case taktırmak da istemedim. Görüntüyü bozuyor açıkçası biraz. E, ağırlık dengesinin nasıl değişeceğinden, motor sürüşünün nasıl değişeceğinden de emin olamadım. Sele çantası da alınca birçok sorunu çözmüş oldum tabii. Sele çantasının yetmediği durumlarda da bazen sırt çantası alıyorum. Tabii kask elimde kalıyor top case olmadığı için. Onu da, e, motosikletin üzerinde bırakmak istemeyeceğim eşyaları kaskın içine koyup kask kılıfıyla beraber omzuma atıp o şekilde devam ediyorum. Sorun yaşadığım şeylerden biri bu. Servis kalitesi olarak da, e, Oktay Motor'a yakın olduğum için, İstanbul'da olduğum için o konuda da bir sorunum yok. Bakımını vesairesini herhangi bir şey olduğunda, e, kontrol ettirmek istediğimde şu an Ataşehir şubesini kullanıyorum. Yeterli hizmeti alabildiğimi düşünüyorum. Tabii ki çok daha iyisi vardır. Diğer, e, köklü motosiklet markalarında çok daha iyi hizmetler de vardır. Ama yine dediğim gibi iyi motosikletlerden inip bu motora binmediğim için O konudaki eksikliği hissetmiyorum. Lastiklerle ilgili bir soru işareti var genel olarak. C S T'de lastik iyi değil, e, hemen değişmek lazım gibi. O konuda da uzun bir süre hiçbir sorun yaşamadım. Tabii ki bazen yol şartlarına göre böyle ufak kaymalar, göt atmalar oldu. Ama böyle büyük tehlike yaşayacak şeyi uzun süre yaşamadım. Bu yine yakıt tüketiminde olduğu gibi benim sınırları zorlamıyor oluşumdan da olabilir. Yani öyle çok viraj yapayım, yatayım, sert süreyim gibi bir derdim olmuyor. O yüzden belki e, çok uzun süre sorun yaşamadan lastiklerle motoru kullandım. Son zamanlarda yine bazı kötü yol şartlarında ufak tehlikeler atlattığım oldu. İşte yeni yağan yağmurda yolun ekstra kaygan olması nedeniyle bazen böyle soğuk teller dökecek kaymalar yaşadım birkaç kere. Ama biraz şans, biraz soğukkanlılık, düşmedim henüz. Umarım da düşmem. Yani lastikler belki zaten çok iyi bir lastik bile olsa e, belli bir süre sonra, belli bir kilometre sonra e, değişmek iyi olduğu için o yüzden de e, ufak ufak ömürlerinin sonuna geliyor olabilirler belki. Ama ekstrem koşullara dikkat edildiğinde, yani soğuk asfaltta, soğuk havada, e, lastik soğukken fazla zorlamadığında lastiğin bir sorun yaratmayacağını düşünüyorum. Gidiyorum ama bir yerde kahve içeyim ya. Termos mermos getirdik o kadar. Yol da güzel. Bu videoyu da hiç hazırlanmadan son anda aklıma geldi. Bundan bahsedeyim diye. Muhtemelen aslında düşündüğüm ama aklıma gelmeyen birçok şey oldu. Aldıktan sonra motosiklete ne yaptım ondan bahsedeyim. Koruma demiri taktım tabii ki şeyden, G P Composite'den. Ee, şu ekran koruyucu var. Instagram'da bunu üreten bir sayfa var. Daha önce başka bir yerden almıştım. Ve o zaten üretimi durdurmuş, başka bir model üzerine çalışma yapıyor diye. Zaten biraz da şeydi, yani yetersizdi. Bir gün otobanda hızlı bir şekilde giderken buradan uçtu ve otobana doğru savruldu. Daha durup alamadım yani. Bunu başka bir sayfadan aldım. Şu an adını hatırlamıyorum. Yavaş. Bu arada dörtlüsünün olmasının iyi bir şey olduğunu, dörtlüsü olmayan motorların da olabildiğini gördükten sonra anladım. Öyle yani, motoru iyi. Şu an leş gibi. Yağmur yağdı geçen. Şöyle bir çanta var.
İçinde şöyle zibil, her şey dolu içinde. Heh, şunu ekran koruyucu. Şöyle düğme yerleri yapmışlar buna. Öncekinde yoktu. Yani bunu başkası yapmış zaten. Düğmeleri kullanabiliyorsun. Bir de şuraya şöyle sabitlemek için bir şey yapmış aparat. O yüzden çıkmıyor. Güzel bir şey. Durumlar böyle. Alın yani, güzel motor.